Başlayayım arkadaşlar.
Başla kardeşim.
Ulan başladın zaten, devam et.
Sabah uyandım, bir an şaşırdım. Burası neresi? Ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın, şşt, acaba neydi adı? Ne zaman geldik? Kafa güzeldi dün gece, ben bayıldım. Hemen ayıldım. Çevreme bakındım. Ortalık dağınık. İçtiğimi bulamadım. Kıza sordum.
Niye bulamadın?
İçtiğim... Kıza sordum. İçtiğim nerede? Dedi boş ver. Benimki de nerede? Kıza bakınca dayanamadım. Çekti. Güzel bakışlarıyla verdi bana yenisini. Hırmalamasyon. Çekti bitti kollarımdaki. O öldü.